Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Dinlenmek istedim. Ama şimdi tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kahramanlar etkinliği gelmiş FIFA'ya. Onu bir oynayacağız. Deneyeceğiz. Deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi etkinliğimiz burada. <coughs> Etkinliğimize bakıyoruz. Önce ana bölümle başlayalım. Bu etkinliği oynayacağız bu arada. Burada arkadaşlar kahramanlar var burada ve onları alıyorsun arkadaşlar. Kahramanları aldıkça sırayla ödüller açılıyor. Burada takaslarımız var. Möller takası var 94'lük ve yanında da bir takas daha var. Kahramanlar seferi var. Burada arkadaşlar kanal dünya kurtarmak için konuşlandı diyor. Burada 5 saatte bir şey geliyor sana ama ne geldiğini bilmiyorum. Burada maçlar yapıyorsun. Sana şu fişten veriyor. Biletten veriyor. Burada o biletleri giyiyorsun. 80 ile 97 arasında bir oyuncu veriyor. U30'e çıkabiliyor sanırım. Burada arkadaşlar namı diğer Ramirez arkadaşımı alabiliyoruz. Burada şuradaki maçları oynuyorsun. Falan filan internet işte. O puanları topluyor. Buradan kademeyle oyuncu alıyor. İşte Brezilya'dan bir oyuncu veriyor. Portekiz Ligi'nden bir oyuncu veriyor. 94'lük Di Maria orada dikkatimi çekti bu arada. Premier Lig'den veriyor ve burada U de çıkabiliyor. Bayağı iyi yani Premier Lig olayı. Ben bayağı sevdim. Totti çıkabiliyor, U Totti çıkabiliyor. Her şeyden çıkabiliyor. Bu CSL diyor ama bu saçma sapan bir şey bence. Hiç gerek yoktu. Biraz son yerde yapmışlar. Burada Ramirez arkadaşımın, pardon, burada bir Dudek alıyorsun. Burada Ramirez arkadaşımın bir logosunu alıyoruz. Profil. Burada Ramirez'i alıyoruz. Mascherano'yu ya da karma versiyon diye 97'ye kadar çıkan U Toti'leri alabiliyoruz. 90'dan. Bu sırada gizemli bir kahraman yolda diyor. Yani yeni kahramanlar da gelecek, burayı büyüteceklerini düşünüyorum. Yani eski kahramanlar etkinliğine biraz benzer ama yani aynısı gibi değil. Benzeri. Buradan evet, kahramanlar seferinde biraz maç atalım o zaman. Madem etkinliği tanıtıyoruz. Azıcık oynayak ya. Beceri oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar öncelikle. Hadi bakalım başlasın.
Geldik arkadaşlar etkinliğime. Pas ve şut diyor. Bu zaten klasik yani. Pas vereceksin Vinicius. Vinicius uğramadı, gol olmadı. Vinicius karşım koşsana. Vinicius ne yapıyor? Vinicius ve gol. Helal Vinicius. Mükemmel oynuyorsun gerçekten. Kahramanlar raketimizi aldık buradan. Kahramanlar raketi gibi söyledim sanki ama paketi arkadaşlar. <laughs> Maçımızı oynayalım hemen. Bir değişik geldi ya böyle. Hadi bakalım, bayağı sonra FIFA. Hadi bakalım, Leipzig'le maçımız. İlk maçımız Leipzig'le. Heroes FC Mobile Champions League UEFA. <laughs> Kart tasarımına bayıldım bu arada. Kart tasarım beni benden aldı. Bir bakar mısınız arkadaşlar kart tasarımına? Ekranda görüyorsunuz, görüyordunuz az önce. İnanılmaz bir kart tasarımı. Bayıldım gerçekten. Kadrom böyle arkadaşlar. Güzel bir kadrom var. Luka Modric'ten daha yüksek insanlar vardı orta sahada ama ben Luka Modric'i çok sevdiğim için Modric'i aldım oraya. Ruben Dias. Luka Modric. Modric. Modric gidiyor. Gidiyor. Atlattı rakiplerini Luka Modric ama Kim Handa çaldılar topu ondan. <laughs> Theo Hernandez aldı. Aldı adamdan topu. Lineker. Lineker gidiyor. Garrincha. Garrincha ve gol. 63. dakikada skor tablosuna ismini yazdırıyor Garrincha. Böyle Lineker'in mükemmel arasıyla golle buluşuyor Milan. Taraftarlar ayakta. Taraftarlar ayakta. <laughs> Düdük çaldı. Evet. Kamp. Werner. Timo Werner. Aldı topu Steven Gerrard. Ama foul. Foul yaptı orada Steven Gerrard. Kullandılar. Uzaklaştırdı. Şimdi Henderson Hajijing. Dani Olmo. Güzel hareketler. Werner kaptı Ruben Dias. Lineker. Güzel bir pas. Vinicius. Vinicius. Böyle golleri sever. Vinicius.
Vinicius ve gol. Adamın dibisi Vinicius. Taraftarlar ayakta yine her zamanki gibi. Inter Milan takımının golünü izliyorlar şu anda. Vinicius Junior'un mükemmel falsolu golünü görüyorsunuz şu anda ekranda. Evet, düdük çaldı. Düdük çalındı. Openda. Simons, Xavi Simons. Xavi Simons'u da çok severim bu arada. Bayağı iyi bir futbolcu önce. Paris onu göndererek kötü bir şey yaptı. Garrincha mükemmel uzaklaştırdı. Bellingham. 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 Ve bugün arkadaşlar takımımıza yeni bir arkadaşımız katılacak. O da sürpriz olsun. Yorumlara yazın. Şimdi Ake. Sizce takıma katılacak kişi kim arkadaşlar? Orta sahaya bir isim geliyor. Videonun sonunda o ismi göstereceğim derken Garrincha. Garrincha dışarı. Pardon, kaleci tuttu. Şöyle bir görüş açısı istiyorum. Yine kel. Vursan ne olmadı. Bu arada arkadaşlar yakında sizi çok güzel şeyler bekliyor. Size bir oyun hakkında bir sürprizim var. Gerçekten mükemmel bir oyun. Dünya çapında çok iyi bilinen bayağı iyi bir oyun hakkında size bir sürprizim var. Onu da söyleyeyim yani. Ve bu oyun Riot Games'in bir oyunu. Ondan da aldınız siz. Anladın sen. Sen anladın. Sen anladın. Sen biliyorum sen anladın. Ve şu dakikaya kadar izledin mi? Şu dakikaya kadar izlediysen abone olup like at ve bu dakikaya kadar izlediysen sen adamsın. Sen adamsın. Adamın dibisin sen. Ve abone olup like atmayı, zili açmayı, kapıyı çalmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hazırsanız takımımıza yeni katılacak o elemanı söylüyorum. Şu dakikada yorumlara yazın. Yorumlara yazın ama hile yapmayın lütfen. Şimdi orta sahamdan tabii ki Modric'i çıkarmayacağım. Gerrard'ı da çok severim. Onu da çıkarmayacağım. Şimdi o geliyor. Bellingham yerine. Geliyor. Birini attım elime. Kevin De Bruyne geliyor. Tahminleriniz arkadaşlar 2-3 saniye önce yorumlara yazın. Kevin De Bruyne katıldı takımımıza arkadaşlar. Hemen ona bir antrenman yaptıralım. Bastık. Antrenman dedik. Biz antrenmanımızı da yaptık. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.